Çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız, her birinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. İşlerinizde başarılar diliyorum. Bugün Mevlüt Kandili olmasından ötürü tüm İslam aleminin ve hemşehrilerimizin mübarek Mevlüt Kandilini en içten dileklerimizle kutluyor. Hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Malumunuz Türkiye olarak kırk yıla aşkın bir süredir terörle mücadele edebilmek için var gücümüzle çaba ve gayret sarf ediyoruz. Şimdiye kadar rahmeti Rahman'a kavuşan şehitlerimize ve vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ise mutlu, huzurlu yarınlar diliyoruz. Cumhurbaşkanımızın önderliğinde ve liderliğinde AK Parti olarak yirmi dört yılda bütün alanlarda olduğu gibi terörde de mücadelede atılan adımların ne kadar kıymetli olduğunu biliyoruz. Milli savunmada yapılan işleyişlerin, milli savunmada savunmanın kurulmasında ve geliştirilmesinde yüzde seksenlere varan milli ve yerli savunma teknolojimizin olmasından dolayı bu noktaya gelmesinden ötürü başta Cumhurbaşkanımıza e, hürmetlerimizi sunuyoruz. En son olarak da malumunuz İDEF fuarında çelik kubbemizle bu milli savunmamızı en üst noktada perçinlemiş olduk ve Allah'ım inşallah e, bu özverili çalışmalarından ötürü bütün sağ, bütün ekipteki arkadaşlara, bütün milli savunmadaki arkadaşlara üstün başarılarından dolayı e, başarılar diliyoruz. Bizler milli savunmada parmakla gösterilen bir ülke olma yolunda emin adımlarla ilerlemekteyiz. Çünkü kendi İHA'mızı, kendi SİHA'mızı, kendi milli tanklarımızla birlikte bir ülke haline geldik, yapar bir ülke haline geldik ve de sahada bunları kullanarak terör örgütlerini bulunmuş oldukları alanlardan sildik. Geçtiğimiz günlerde Büyük Birlik Partisi Başkanı Sayın Mustafa Destici'nin sözlerini hiçbir şekilde üzerimize almadığımızı ifade etmek isterim.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde terörsüz ve huzurlu bir Türkiye için atılan her adımı kıymetli görüyoruz. Bu tür söylemler ne hakikati değiştirebilir ne de milletimizin gönlünde yer etmiş olan isimlerin itibarını gölgeleyebilir. yirmi dört yıl boyunca AK Parti hükümetlerinde en üst düzeylerde görev almış, görevlerde bulunmuş, Cumhurbaşkanımızın önderliğinde başta Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım Beyefendi ve Meclis Başkanlığı makamlarını onurla temsil eden tüm devlet büyüklerimize ülkemizde kazandırdıkları ve bundan sonra kazandıracakları hizmetler için şükranlarımızı sunuyoruz. Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi terörsüz bir Türkiye'nin kazananı seksen altı milyon olacaktır. Biz biliyoruz ki bu ülkenin en büyük gücü birlik, beraberlik ve kardeşliktir.
Çok değerli il başkanım, dava arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları, muhterem vatandaşlarım, sevgili hemşerilerim, can Erzincanlar. Hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Bugün Mevlüt Kandili. Mevlüt Kandilinizi tebrik ediyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yol ve dava arkadaşı, Devlet Şeref Madalyası sahibi, benim de kırk beş yıl kırk beş yılı aşkın süredir yol yürümekten onur duyduğum Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'a atfen yapıldığı iddia edilen bir takım açıklamalar üzerine hemşehrilerimizi ve kamuoyunu bilgilendirme zarureti doğmuştur. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Sayın Mustafa Destici'nin bir konuşması sonrasında bazı basın ve yayın organlarında çıkan haberler kamuoyunda yanlışlıklara yol açmıştır. Sayın Mustafa Destici'nin sözleri özetle şöyledir. P K K'nın meclisteki uzantıları ne diyorsa eski başbakanlar, eski meclis başkanlığı yapanlar da aynı şeyi söylüyor. O nedenle kırk yıldır terör bitmemiş, gizli terör seviciler varmış ülkede diyor. Siz diyorsunuz ki Türkçenin yanına bir dil daha gelsin. Milletin Türk milleti olduğu anayasadan çıkarılsın. Kimliğimizin yanına yeni ortaklar gelsin. Terörist başının da içinde bulunduğu bir af çıkarılsın. Yazıklar olsun. Size milletin size verdiği oyda haram zıkkım olsun diyor Mustafa Destici.
Oysa ki Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'ndaki ifadeleri nettir ve şu şekildedir. Kırmızı çizgileri net şekilde ortaya koyduk. Vatandaşlık tanımının kapsayıcı bir şekilde gözden geçirilmesi, güncellenmesi gerekmektedir. Anayasal vatandaşlık vazgeçilmez bir hakikattir. Ancak bu hakikat anayasamızın ilk dört maddesiyle asla çelişmemelidir. Görüldüğü üzere Sayın Başbakanımızın sözlerinde hiçbir şekilde terörle yan yana gelebilecek, milli ve manevi değerlerimizle bağdaşmayacak bir yaklaşım yoktur. Bu noktaya Sayın Mustafa Destici'ye can Erzincan'ımızdan sesleniyorum. Eğer bu ifadelerle Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'ı kastettiyseniz bu sözleriniz asla kabul edilemez ve derhal özür, özür dilemeniz gerekmektedir. Eğer kastınız farklıysa, Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'la ilgili değilse kamuoyuna açık ve net bir şekilde açıklama yapmanız şarttır. Aksi takdirde bu sözlerinizin tüm milletimiz tarafından, özellikle de Can Erzincanlı hemşerilerimiz tarafından asla unutulmayacağını bilmenizi istiyoruz. Bizler Can Erzincan halkı olarak bu söylemlerden duyduğumuz rahatsızlığın giderilmesi için Sayın Mustafa Destici'den açıklama bekliyoruz ve istiyoruz. Kamuoyuna ve değerli basın mensuplarımıza saygıyla duyuruyoruz ve teşekkür ediyoruz.
Kök'ün Sayın Binali Yıldırım'la ilgili e, Sayın Destici'nin bu açıklamasından sonra AK Parti'ye geçeceği konusunda bir duyum var. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Biz henüz duymadık.
Karnı terlemeyen adamın karnı doymaz. Her bir insanın bir kendinin karakteri vardır da insanlık ayrı bir şey. Meyve de elədir. Bu üzümler bana çocuklarım kimi əzizdirler.
O zaman buranın insanı için yetmiş çeşit üzüm bir cimin üzümü etmiyor mu?
Vardır canım babam.
Ediyor mu?
Her gün Allah'ın verdiğini saat dörtte kalkıyorum. Bahçeyi bir dolanıyorum, kuşlardan mı, ayrı bir şeylerden mi, suyundan mı, her bir şeysinden haber alıyorum. Bunun hele yaprağını kesmek lazım. Bir yere hastalanmış oluyor, ona derman serpmek lazım oluyor. Senesi baktım elə olsa benim canım acışıyor.
Elə üzümlərimiz var ki seksen beş güne pişirir. Bazısı var yirmi beş güne pişirir. yetmiş çeşit üzümün var da her birinin tadı ayrıcadır. Biri bal tadını verir, biri alma tadını verir. Elə üzüm var ki altı santiyece uzunluktadır. Üzümü de iyi oldu, meyveleri de iyi oluyor. Nedendir diyorsun? Suyundan mıdır, havasından mıdır? Üzümün üzümü helbet. Şimdi o imtihanlardan geçmiş üzümdür. Onların ata babaları o üzümü yiyip büyümüş bu insanların. Düzdür, bizim bahçede altmış beş yetmiş kıl üzüm var ama Ciminin üzümünün yeri başkadır. He. Diyecek sözüm ki her vakit işlesinler. Başlarında işletsinler, elleri de işlesin ki rızıkları her vakit bol olsun.